Merhaba, bu videoda 5 eksen uygulamalarından Surface Machining uygulamasını göstereceğim. Bunun için Toolpath kısmının altına gelip sağ tıklayıp New Toolpath diyelim. Ve buradan Strategy Type'a tıklayıp buradan 5 Axis Toolpath yani 5 eksen uygulamalarından ilk seçeneğim olan 5 Axis Surface Machining yani 5 eksen yüzey işlemesini seçerek onaylayalım. Sağ tarafında görselini ve açıklamasını da yine görebilmekteyiz. Onaylayarak devam edelim. Machining Zone kısmı benim işleme alanımı belirtir ve bu şekilde değerlerim var, benim sıfırıma göre olan değerler. Cutter Details kısmından benim bir takım girmem gerekiyor. Ben bu işlemim için gelip küre bir takım seçeceğim. Type kısmından gelip küreyi seçiyorum ve ölçüm 10'luk olacak, çapı 10 olacak, 10'luk küre bir takım seçerek devam edeceğim. Machining Parameters kısmı tıklayarak açalım ve climb bir şekilde işlemimize devam edeceğim. Yani saat yönlü bir kesime aynı yönlü ilerleme şeklinde olacak. NC Machine Parameters devir ve ilerlememe gireceğim yer. Burada da bir değişiklik yapmayacağım. Kullanacağımız kesici takıma göre ya da işleyeceğimiz malzemeye göre bu değerleri revize edebiliriz. Surface Selection önceden seçilmiş bir yüzeyim var. Bunu iptal ederek işlemlerime devam edelim. Stock Allowance değerim, bırakacağım stok miktarım 0. Herhangi bir stok bırakmak istemiyorum bu işlemin sonunda. Bu bir finish işlemi. Tolerans benim işleme toleransım. Finish işlemlerim için %1 şeklinde kullanıyorum. Step over yana kayma miktarım. Bunu da 10'da 6 şeklinde verelim. Cutter Movement kısmına tıklayalım. Açıp bir kontrollerimizi sağlayalım. 6 mm yaklaşma, 10 mm geri kaçma şeklinde değerlerim var. Ve giriş ve çıkışlarımı yine aynı şekilde buradan ayarlayabilirim. Buradaki tiki kapattığım zaman ayrı giriş ve çıkışlar verebileceğim gibi tiki işaretlediğim zaman ise buradaki kutuyu aynı değerleri alacaktır giriş ve çıkışlarımda. Burada birden fazla seçenek var. Dik, rampalı, radyal, segment şeklinde ya da büyük bir helis çizerek giriş seçeneklerim mümkün. Ben radyal bir şekilde girmesini istiyorum ve radyusumu da şöyle 2 olacak şekilde tayin edeceğim. Direction kısmında normal ya da lateral şeklinde iki tane seçeneğim var. Bu da giriş doğrultumun normali ya da yanal bir şekilde olmasının tercihidir. Ben normalimi seçeceğim. Ve son olarak Tangency Extension, takım yolu uzatması şeklinde çevirebiliriz bunu. Buna da herhangi bir değer girmeyeceğim. Sıfır kalması benim için uygundur. Onaylayarak devam edelim. Buraya kadar yaptığımız işlemlerle alakalı Machining Zone'la başlayıp Cutter Movements'la biten bu kısımla alakalı ayrıntılı bilgi için Toolpath parametreleri videosundan yararlanabilirsiniz. Benim asıl ayarlamalarımı yapacağım yer buradaki Surface Machining Parameters kısmının altındaki bu kutudur. Buna tıklayıp açtığım zaman benim Asıl ayarlamalarımı yapacağım. 5 eksen ayarlarını vereceğim işlemlerim burasıdır. Şimdi burada ilk olarak benim Surface to Machine kısmının altından bir yüzey tercih etmem gerekiyor. Seçeceğim yüzeye işlemlerimi yapacak. Tıklayarak seçimlerimizi yapalım. Hemen şöyle gelip yeni bir yüzey seçmeye tıklıyorum ve işlemek istediğim yüzeyleri tıklayarak seçeceğim. Seçimlerimi yaptım. Mouse'umun sağ tuşuyla onaylıyorum ve tekrar OK diyerek çıkacağım. Yüzey tercihlerimi yaptıktan sonra Machining Plane kısmından hemen şöyle yanına çektiğimiz zaman aslında buradaki Machining Plane yine bu Toolpath parametreleri ekranındaki Machining Plane ile aynıdır. Buradaki Machining Plane'in amacı tamamen bir Z seviye verip o Z seviyeye kadar işlemesini söylediğim yerdir. Buradan none şeklinde verdiğim zaman seçtiğim yüzeyin hepsini işleyecekken Over Surfaces ile ister buraya bir değer girebilir ya da yandaki bu mouse'a tıklayıp direkt datamın üzerinden de tercihlerimi yapabilirim. Ben seçtiğim yüzeyin her tarafını işlemesini istiyorum. Bu sebepten none diyerek devam edeceğim. Direction kısmı benim doğrultularımı seçeceğim yer. Şöyle sağ tarafındaki açıklama çıkmıyorsa bu cancel'ın yanındaki kutuya bastığım zaman açıklama kısmını da göreceğim. İlk seçeneğim Parallel to Surface Edge. Hemen sağ tarafında görselinde görebiliyorum. Seçtiğim yüzeye göre paralel bir şekilde takım yolları çıkartarak bana işlemlerimi yapacaktır. Bunu 3 farklı şekilde değiştirebilirim. Bunlardan ilki Parallel to Curve. Bunun için tabii ki bir curve yani eğri oluşturmam gerekiyor ve gördüğünüz gibi eğriye paralel olacak şekilde takım yollarımı çıkartacaktır. Ya da Parallel to Points, yine nokta tercihlerimi yaptıktan sonra noktalara göre takım yollarını çıkartabilir. Ya da bir diğer seçenek Parallel in X, Y plane, yani X ya da Y'ye göre paralel bir şekilde takım yollarını çıkartabilirim. X'e paralel, Y'ye paralel ya da bir açı vererek de bu işlemlerimi yapabilirim. Ben burada Parallel to Surface Edge diyeceğim. Yani yüzeyimi takip ederek, yüzeyimdeki formumu takip ederek takım yollarını çıkartmasını istiyorum. Alt tarafındaki Step Over yana kayma miktarım 10'da 6 şeklinde vermiştik. Hemen şöyle hatırlatmak için buradan da kontrollerimizi yapalım. Step Over burada da görebiliyoruz. 10'da 6 olacak şeklinde bir yana kayma miktarım var. Ve şu an bu yana kayma miktarım şöyle alt tarafında Machine All Surfaces şeklinde seçeneğim işaretli durumda. Bu işaretim varken, yani Machine All Surfaces'ım seçiliyken seçtiğim yüzeydeki bütün yana kaymalarımı 10'da 6 şeklinde ilerletecektir. Ama bunu iptal edersem burada Number of Passes şeklinde seçeneklerim var. Buradan da hemen görselini de görebilirim. Değişikliklerimi de yapabilirim yana kaymalar üzerinde. Ben dediğim gibi bu işaretimi Onaylıyorum. Buranın alt tarafında Apply Surface Offset kısmım var. Şöyle tıklayıp aktif hale getirdiğim zaman yüzey offsetlerimi verebileceğim bir kısım. Offset değerimi buraya girip yanında da step yani kayma miktarını, offsetimin dalma miktarı şeklinde bunu değerlendirebiliriz. Buraya değerimi de girebilirim. Tabii ki bu step miktarı seçtiğim kesici takıma göre olacaktır. Zaten mouse üzerine getirdiğim zaman minimum ve maksimum değerlerini de göreceğim. Alt tarafı benim, bunu da kapatalım. Herhangi bir offset bırakmayacağım. Alt taraf link metot kısmı. Burada offsetli bir şekilde verebileceğim gibi şöyle spiral şeklinde de ben işlemlerimi yapabilirim. Ben bu uygulamam için spirali tercih edeceğim. Ve son olarak Tool Orientation kısmım. Burada da 3 tane seçenek var. Bunlardan ilki Normal to Surface, yani yüzeyi normallerime göre takımımı pozisyonlarken, diğeri Window ya da View Z Axis, Z artıdan bakmışçasına bu işlemi yapabileceğim gibi Auto 5 seçeneklerini de buradan kullanabilirim. Benim tercihim Normal to Surface olacaktır ve buradan da yine iki farklı açı değeri verebiliyorum. Bunlardan ilki Forward Angle, yani ileri buradaki açısı. Hemen görselinde de görebiliyorum. Şuradaki açı forward angle ve lateral angle, yani yanal bir açı. Bu değerimi de verebiliyorum. Yine aynı şekilde şu açımda lateral angle olacak şekilde buradan da değerlerimi revize edebilirim. Ben herhangi bir değer değiştirmeyeceğim. Onaylayarak devam edelim. Başka herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Tekrar OK deyip arkasından üzerine sağ tıklayıp Execute ile hesaplamasını başlatacağım. Tıklayarak hesaplamasını başlatıyorum. Hesaplamamı tamamladı. İstersem çift tıklayabilir ya da yandaki buradaki kutuya bir kere tıkladığım zaman takım yollarını bana gösterecektir. Bu şekilde takım yollarını çıkarttı. 10'da 6 şeklinde yana kaymalar yaparak ve yüzeyin normallerini takip ederek ben işlemlerimi yaptım. Şöyle sağ tıklayıp hızlıca simülasyonunu görelim. Şöyle başlattığım zaman şöyle hızı biraz kısayım. Evet, bu şekilde gördüğümüz gibi yüzeyin formlarını takip ederek bana takım yollarını çıkartacaktır. Herhangi bir offset değeri vermedim ve bu şekilde bana uyguladığım, seçtiğim yüzeye Surface Machining ile takım yollarını 5 eksen şeklinde finish işlemlerimi çıkartacaktır. Sonuna kadar izleyelim. Evet, bu şekilde her zaman yüzeyin formlarını takip ederek yapacak bu işlemimi ve bu şekilde de bitirecek. Yine tek giriş tek çıkış olacak şeklinde bu işlemlerimi yapacak. Close deyip kapatalım. Şöyle izometrik bakıp kontrollerimizi sağlayalım. Bu şekilde 5 eksen uygulamalarından Surface Machining seçeneğini anlatmış olduk. Tabii ki bu işlemi uygulamadan kesinlikle makine kinematiği ve tutucu ayarlamalarımızı da yapmak durumundayız. Arkasından işlemlerimize devam edebiliyoruz.
Audio Jungle.